gelirken böyle klasik müzik dinletisi, 1 saat 45 dakika çoğumuz için belki eziyet olabilecek bir şeyler izleyeceğiz gibi geliyordu ve... Öyle değilmiş. <laughs> <laughs> Bize de gördüğünüz gibi orkestra, dinleyeceğiz diye böyle giyinip geldik. Son arkadaşlar bana baktı. Ben de... <laughs> Allah Allah dedim, ne oluyor şimdi ya? Ben ilk önce bir korktum yani. Fransa zaten, dediğim gibi olanlar oldu. Sonra farklı oldu ya, inanılmaz işte. cinq